Kırmızı Koltuk'tan herkese merhaba. Bugünkü programımızda Aşk yüz bir, Love yüz bir e, dizisinin neye benzediğine biraz tahminde bulunacağız. E, başarılı olabilir mi? Nasıl bir dizi? Ön inceleme yapacağız. Dizi izledikten sonra da gerçek incelemeyi zaten yapacağız. Ben konuşurken arkadan hafiften hafiften fragmanın dönmesini sağlayalım. Sesini de kapattık mı? Şimdi şöyle söyleyeyim öncelikle. Bizim dizi piyasasını biliyorsunuz. Televizyonlarda yüz elli dakikalık diziler her haftada çıkmaya çalıştığı için hızlı bir prodüksiyon sürecinden geçip birazcık kalitede düşüklükler oluyor. Sanki hiçbir ışıklandırmayla uğraşmıyorlar, aydınlatıp geçiyorlar ya da bir görüntü yönetmenliği vesaire hiç bunlarla uğraşılmadan bam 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 konu anlatımı, uzun uzun bakışlar şeklinde bir dizi dünyasına alışıktık. Ondan sonra ne oldu? Yeni tip diziler ortaya çıkmaya başladı. Bunlar önce Blue T V'nin birkaç, e, dizisiyle falan ortaya çıktı. Bir tanesi Şahsiyet, öbürünün ne olduğunu tam hatırlamıyorum, adını unuttum. O Masum, Masum. Bu dizilerde biraz alıştığımızdan farklı bir görsellik fark ettik ve vay baksana şuna, yabancı dizilere benziyor falan demeye başlamıştık. İşin içine Netflix girince ilk olarak Hakan Muhafız'la yine bu vay yabancı dizilerden bir eksiğimiz yokmuş, muhteşem bir prodüksiyon karşımızda konsepti oluşmuştu. Niye? Çünkü adamların belli bir spekleri var. Bu speklere uyman gerekiyor ve artık acele acele haftalık dizi yetiştirmeyle değil, gerçekten bir film yapar gibi, bir sanat işiyle uğraşır gibi, e, doğru tasarımla, doğru şekilde tam bilgini kullanarak, yani eminim çoğu yönetmenin, görüntü yönetmeninin de yapmak istediği, uğraşmak istediği şekilde, e, bir prodüksiyon süreci başladı. Yani tutup hızlı bir şekilde yetiştirelim, yetiştirelim, sanatsal tarafı salla, işte koy, iki tane bakışma koy, ışıklandırmayı boş ver, sadece aydınlatma yapsak yeter, gözüksün yeter, e, konsepti gitti. Ardından Atiye geldi vesaire. Belki birkaç tane daha dizi platformlarda var bu şekilde iyi prodüksiyon süreçlerinden geçmiş diziler ortaya çıktı. Bu yüzden şu anda artık o ilk etkisi yok, artık biliyoruz. Artık bizim de böyle iyi prodüksiyonlar yapabildiğimizi biliyoruz. Bu yüzden Aşk yüz bir bu şekilde bir prodüksiyona sahip ama beni buradan tavlayamaz. Yani zaten yapabildiğimizi biliyoruz. Eğer bu dizi ilk Netflix dizimiz olsaydı vay be ne güzel çekmişiz vesaire, e, diye bakardım. Ama zaten alıştık artık iyi prodüksiyonlara. Çok güzel bir prodüksiyon olduğu belli. Çekimler vesaire, ışıklandırma, her şey kaliteli. Yani ama sadece bunlar da tavlayamazsın artık. E, demenin zamanı geldi. Şimdi Aşk yüz birin bir daha fragmanı gözükmesi için bir sağ sol yapalım. Şimdi Aşk yüz bire karşı ben, e, ön yargılıyım. Çünkü sen Netflix gibi bir platformdaysan senin artık rakibin hayat bilgisi vesaire değil. Daha büyük rakiplerin var. Ne var mesela? Elite var. İspanyolların Elite dizisi. Ya da ne var? Sex Education var.
Bu dizileri incelediğimiz zaman lise ortamında geçen bu dizilerde en çok ön plana çıkan şeylerden bir tanesi seks. Yani sen burada Aşk yüz bir deyip bana masum masum hikaye anlatırsan tamam, Türk halkını etkilersin, ilk ona girersin ki birincide zaten Recep İvedik altı var. Buradan düşünün ilk onun kalitesini. Yani ama uluslararası bir başarı elde etmeye çalışıyorsan sen bu tarz bir diziyi içine seks harmanlamazsan bir yere pek varamazsın. Rakiplerin çok güçlü ve çok cesur bu anlamda. Ama bizim toplumun yapısı itibariyle ve zaten gösterime girdiği gün Ramazan başlangıcı vesaire falan, yani çok en fazla iki öpüşme falan ya da Atiye'deki gibi birazcık ya, ya yaparmış gibisinden yaparlar ama ya açın bakın bir Elite'de ya da Sex Education'da neler dönüyor. Şimdi adamlar bunları yaparken maalesef bu dizi sıradan bir dizi olarak kalır diye düşünüyorum. Bence doğru bir seçiş seçim olmamış. Yani hadi fantastik anlamda bir şeyler yapmayı denedik. Başarılı mı başarısız mı tartışılır onlar ama yani lise dizisi yapmak bence bize düşecek bir hareket değil. Normal kendi televizyonumuzda hayat bilgisi vesaire bunlar tamam izleniyordu. İzleten dizilerimiz var vesaire ama uluslararası platformda senin yapacağın şuradaki masum aşk, yok bir tane kabadayı vesaire, iki tane öpüşme kurtarmaz ki isim Aşk yüz bir, bu Kalkulus yüz bir gibi, Fizik yüz bir gibi bir giriş dersi niteliğinde. E tamam, şimdi Aşk yüz bir dedin. Sen Aşk yüz bir diye bir ders açıp bunun müfredatına düzgün bir şekilde seks koymazsan bu Fizik yüz bir dersinin mü-, müfredatına, e, Newton prensiplerini, Newton yasalarını koymamak gibi saçma bir hareket olur diye düşünüyorum. Elbet akıcı, güzel bir dizi olur, izletir. Ona bir lafım yok. Bizim diziler zaten koyuyorsun, izletiyor. Ama uluslararası platformda sen yani lise gençlik dizisi vesaire bence yapmak tamamen yanlış bir hareket. Dediğim gibi ilk Netflix dizisi bu olsaydı şeyden yürüdü işte. O çekimler çok kaliteli, prodüksiyon çok güzel, vay biz de böyle yapabiliyormuşuz. Ama onu zaten artık biliyoruz. Bu yüzden konu seçiminde lise hiç takdir etmiyorum. Ay, ay, ya konunun şeyine girmek istemiyorum. Yok öğretmeni gitmesin diye aşk etmek istiyorlar basketbol koçuna bilmem ne. Bir tanesi serseri, bir tanesi kaşar falan gibi bazı bir tipleme şey yapılmış ama yani ben çok bir şey beklemiyorum ama bu dizi çıktığında izleyeceğim ve ondan sonra belki mahcup olurum. Belki derim ki vay be, ama sanmıyorum çünkü gerçekten seks satar konusu var burada. Rakiplerin hep oradan yürüyor. Yani sen masum masum bu işi götüremezsin diye düşünüyorum. İyi niyetli yapılmış bir dizi büyük ihtimalle ama Yine hedefi Türkiye kitlesi ise zaten orada yürür. Onda sıkıntı olmaz yani. Şu anda Netflix'e hangi Türk dizisini çekip atsan zaten ilk ona girecek durumda. Ama uluslararası bir başarı elde etmek istiyorsan çok yanlış bir seçim. Bu kadar güzel prodüksiyonlar yaparken, ortaya bu kadar güzel paralar koyarken ve bu kadar kaliteli işler çıkarken biraz daha konu seçimi ve e, pazarlama stratejisi açısından da mantıklı davranışlar yapıp doğru odaklara ilerlemek gerektiğini düşünüyorum Netflix üzerinde. Kırmızı Koltuk'tan benim yorumum bu kadar. Ön incelemem, ön yargılı ön incelemem bu kadar. Bakalım belki mahcup oluruz ama hiç sanmıyorum. İyi günler.